Sağlıklı şeylere hoş geldiniz. Ben diyetisyen Cansu Uygur ve arkadaşlarım Burak'la birlikte bugün detoksu konuşacağız.
Hocam, detoks nedir?
Detoks vücudumuzda bulunan toksinlerin uzaklaştırılması işlemine detoks denir.
Baştan eklemeli bir kelime. Detoks yabancı.
Evet, aynen. Toksin atılıyor.
Def.
Toksin git. Def. Defol. Şimdi arkadaşlar detoks çok yanlış anlaşılan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gün geçmesin ki protein detoksu duyalım, <laughs> karbonhidrat detoksu duyalım.
Oo.
Ondan sonra değişik değişik detokslar duyalım. Herkesin detoksuna kimse karışamaz değil.
Olabilir Cansu.
Burada ben karışırım. <laughs> O detoksa karışırım. Şimdi öncelikle şuraya bir açıklık getirelim.
Garip konular.
Detoks dediğimiz işlemi vücudumuz zaten kendisi yapıyor. Tamam mı?
Tatlı tatlı.
Tatlı tatlı, güzel güzel. Çünkü bu detoksu yapmazsa ne olur biliyor musunuz?
İçimiz.
Ölürüz, ölürüz.
İçinden çöp çıkar.
Ölürüz ya. Üç güne çıkmayız vallahi yani.
Gerçekten vücudun kendi detoks mekanizması durduğu anda.
Gerçekten. Zaten karaciğer bak en önemli detoks organlarından bir tanesi.
Ha evet.
Sen şimdi az önce bana bir şey demiştin. <laughs> Hatırladın mı?
Enginar.
Enginar dedin, enginar. <laughs>
Nasıl yiyelim? <laughs> Göbeğini mi yiyelim?
Nasıl yiyek?
<laughs>
Çiğ ye, götür. <laughs> Yapraklarını da ye.
Ya.
<laughs> Yapraklarını emikle.
Çok teknik terimlerle <laughs> yemek programı çekelim.
Vallahi yemin ediyorum akıyoruz bugün.
<laughs> Bunu burasını emikle.
<laughs>
Şimdi detoksun vücudumuzun yaptığı doğal bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Ya bir bölme ya, bir kesme ya.
Tamam. Ben önümüzdeki üç dakika boyunca konuşmuyorum.
Ay. <laughs> Detoksu vücudumuz kendi doğal sürecinde gerçekleştiriyor. Bu nasıl oluyor? İşte gece yatıyorsunuz. Aslında uyku en güzel süreçlerden bir tanesi. Uyku esnasında organlarımız kendini yeniliyor. Bir sonraki günün bütün o hengamesi ve yükü için kendini hazırlamış oluyor. Bütün o aynı gün içerisinde geçirmiş olduğu kötü anları silerek, temizleyerek bir sonraki günün kötü anlarına kendisini hazırlıyor diyebiliriz. Kötü anlardan kastımız nedir?
O gün yaşadığın
Mesela hava kirliliği veya stres. O gün yaşadığın stres. O gün soluduğun, o gün soluduğun hava kirliliği.
kalp kırıklığı, kalp kırıklığı, kalp kırıklığı.
O gün yaşadığın kalp kırıklığı.
Gerçekten bir gün sonra daha bit geçiyor mu? Yalan söylüyorsunuz hocam.
<laughs>
<laughs> Hocam yalan, gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorsunuz şu an.
Ya tamam ben sana söyledim, sen kendin kalp kırıklığı dedin yani. Ne var? İzin verirsen üç dakikaydı hani. O gün soluduğumuz havanın kirliliği, o gün işte yaşadığımız stres kaynakları, o gün işte yediğimiz kötü gıdalar, atıyorum işte doymuş yağlar, transit yağ asitleri, kızarmış gıdalar vesaire vesaire vesaire. Yani vücudumuza yük bindiren her türlü olayın aslında temizlendiği bir zaman dilimi diyebiliriz detoks sürecine. O da geceleri vücudumuzun kendi kendine yaptığı bir süreç. Tabii ki gün içerisinde de bu gerçekleşiyor. Yani sonuçta karaciğer bütün gün durup gece mi çalışmaya başlıyor? Hayır, tabii ki öyle bir durum yok. Sadece gece boyunca daha çok zaman, daha dinlenmeye ağırlıklı odaklı olduğu için e, gece boyunca daha yoğun bir şekilde bu detoks süreci gerçekleşiyor.
Şimdi e, bu detoks programlarıyla alakalı şeyler söylemek gerekir. Şimdi detoksu gıdalarla yapmak adına bir şey anlatılıyor. Ben buna tamamen karşı değilim ama çok da yanında da değilim. Ben zamanında detoks merkezinde çalışmış bir insanım. Onu da söylemem gerekir. E, bu anlamda çok daha detaylı bilgiye sahibim o yüzden. Şimdi <clears throat> detoks sürecinin gıdalarla yapılabiliyor olduğu gerçeği evet bir, bir bakıma destek oluyor diyebiliriz. Ama ben şunu şöyle değerlendiriyorum. Kocaman bir çilekli pasta düşünün diyorum insanlara. Detoks sürecine bakış açılarını genişletebilmek adına. Kocaman bir çilekli pasta düşünün diyorum. Bu çilekli pastanın üzerindeki bir tane çilekten bahsediyoruz diyorum yani detoks programlarında. Çok gerekli mi sizce?
Değil.
O bir çileği alırsan o çilekli pastanın bütün olayı, bütün esprisi kaçar mı? Kaçmaz.
Kaçmaz.
Kaçmaz. Dolayısıyla detoks programlarını uygulamak elzem bir durum değildir. Bunu söyleyebiliriz kesinlikle. Ama ben şunu da tabii destekliyorum. Atıyorum mesela detoks programlarındaki en önemli kısım nedir? Şimdi biz burada şunu söylemeliyiz. İşte bir pH tablosu vardır. Hepimiz kimyadan hatırlarız zaten. İşte bazılar asitler aynen bu şekilde.
Bazılar maviye çevirir.
Biz baza alkali diyoruz. Şimdi ya yeni modası bu. Alkali diyetten de zaten anlaşılır. Alkali deniyor.
Alkali su.
Asit ve alkali, tamam mı? Asidik ve alkali daha doğrusu. Şimdi e, bu pH tablosuna baktığımızda sıfırdan yediye kadar olan kısım nedir? Asit. yediden on dörde kadar olan kısım nedir?
Bazik.
Bazik, aynen, yani alkali. yedi nedir?
Suyun pH'i
Nötr. <clears throat> yedi ne, nedir? Nötr.
nötr.
Suyun pH'i hep değişken ama kaynaklarına göre. Yani beni ters köşe mi yapmak istiyorsun sen?
Yok. Haşa, ne haddime?
W T F.
<laughs> Ne?
Ne haddime?
<laughs> Her şeyin her şeyin aslında pH'i var.
Haşa.
Doğru mu? Yani tüm gıdaların pH'i var.
Kendine göre bir pH'i olmalı.
Sonuçta kanımızın bir pH'i var. Şimdi kanımızın pH'ine baktığımızda hafif alkali diyebiliriz. Yani yedi nokta üç ile yedi nokta beş arasında değişen bir aralıkta aslında bu. Çok hafif alkali ama yani tamamen alkali, yani böyle hani dokuzlarda onlarda falan değil. Dolayısıyla nötrün biraz üzerinde bir değerden bahsediyoruz. Şimdi detoks programlarının hani illaki uygulamanız lazım demediğim tarafı aslında bu. Yani zaten nötrün hafif üzerinde olan bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla senin beslenme programında çok aşırı asitik gıdalar tüketmiyorsan, aşırı asitik gıdalar nedir mesela? Hayvansal gıdaların çoğu aslında aşırı asitik gıdalar diyebiliriz.
Asit.
Çay, kahve çok tüketmiyorsan, alkol çok tüketmiyorsan senin zaten vücudun doğal döngüsünde her şeyi gerçekleştiriyordur, her şeyi yapıyordur. Senin başka bir şey yapmana gerek yok. Ama şöyle bir şey yapmış olabilirsin mesela. Atıyorum bir hafta sonu aşırı alkol almış olabilirsin, çok kötü beslenmiş olabilirsin, aşırı şeker tüketmişsindir, çok fazla yağ yemişsindir. Yani ama katı yağlar, hayvansal yağ, kızarmış şeyler, yani böyle çok hani böyle leş leş bir durum vardır yani ortada, tamam mı? Ve çok yorgun hissediyorsundur kendini aşırı. Ve ne olur?
Seni
Seni anlatıyorum gerçekten ya.
sana baka baka.
Aynen. Çok aşırı yorgun hissediyorsundur. Böyle cildin falan solmuştur yani. Gözünün feri gitmiştir, tamam mı? <laughs> Böyle saçları patır, saçları patır patır dökülüyordur.
Beni mi izliyorsun sen gizli gizli gizli?
Asla uzamıyordur. Ondan sonra <clears throat> boyu iki metredir ama
<laughs> Boyu iki metredir. <laughs> Aa, hiç gülesim yoktu.
Terbiyesiz.
tamam, işin e, şakasına geçiyorum. Böyle durumlar söz konusuysa
Hocam şaka mıydı az önceki, bak gerçekten doğru söylüyorsun.
seninle alakalı olan kısımlar şakaydı. Ama burada anlattığımız konu gerçek. Yani böyle bir durum söz konusuysa gerçekten çok kötü bir dönem geçirmiş olabilir kişi. Yani hem beslenme hem işte e, atıyorum cilt solgunluğu, ciltte işte bir takım lekelenmeler vesaireler mesela onları yaşıyordur vesairedir. O zaman böyle daha sebze ve meyve ağırlıklı, yani pH seviyesi daha yüksek gıdaların daha yoğun olduğu bir beslenme planı birkaç günlüğüne izleyebilir. Yani ben tek besin diyetlerine karşıyım. Dolayısıyla sadece onu yiyin gibi bir şey söylemiyorum. Ama buradaki olay biraz daha fazla hani vücudun temizlenmesine destek olacak. Yani daha çok vitamin, daha çok mineral, vücudun o eksiklerini tamamlayacak gıdalarla zenginleştirilmiş bir program, daha onunla yoğunlaştırılmış bir program izlediğinde bu şikayetlerinde azalmalar görülebilir. Şöyle ki ben detoksu hani minimum üç gün, maksimum beş gün gibi söylüyorum yapmak isteyen insanlara. beşinci günün devamında bir faydasının olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi insanları zorladığını düşünüyorum. Hem psikolojik anlamda hem bedensel anlamda. Çünkü detoks dediğimiz şey gerçekten hani tek bir şeydir. Nedir bu? Hayvansal gıdaların tamamen dışarısında bırakıldığı, bırakılan bir beslenme planıdır detoks programı. Yani buradaki olay şu. <clears throat> pH seviyesi yedinin altında olan hiçbir gıda detoks programlarının içerisinde olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedir? Sebzeler, meyveler, işte bazı bakliyatlar baktığında, onun dışında tahılların bir kısmı, onun dışında hani hayvansal gıdaların bol su elbette, e, zemzem suyu özellikle.
Bol su.
<laughs> pH'i on kendisi.
Gerçekten mi?
<laughs> Öyleymiş, ben de yeni öğrendim.
Allah'ın hikmeti işte bak ne yapayım.
Abi yaradan.
Yani evet, pH'i on olan tek su o diye duydum. Tabii ki ben bunun bilimsel tarafını asla okumadım, bilmiyorum. Hani şimdi belki yanlış bir şey söylüyor olabilirim ama ya bu araştırılabilir, araştırın bulun.
İştah yarışmamıza.
Onun haricinde bir de böyle çok popüler olan buğday çimi suyu var. Ee, pH'i
Evet ya. O sulara ne diyorsun? Satılan paketlerde böyle bin, hı hı.
detoks suyu.
Onları mesela birinci gün bunu iç, ikinci gün böyle şey setler oluyor işte birinci gün, birinci öğün.
Mesela o setlerden bende de var.
<laughs> Şimdi o ilk gömemem.
Backpack, hayır gömemem değil, Backpack'te de var.
<laughs> Ha?
Ya ben bak burada İrem mesela şahidim. Gerçekten hiç beni gördün mü insanlara bunu al, detoks yap, işte juice iç vesaire dediğimi göremezsiniz. Çünkü bu hani çok dediğim gibi elzem bir durum değil. Bunun için talep ediyor olması lazım. Talep eden kişinin de nedenlerini belirtiyor olması lazım. Ya ben şöyle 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 hissediyorum. Biraz kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Ben bunu içtiğimde, yediğimde ben bu kadar çok fazlasını yiyemem. Ama belki daha sebze suları, işte ıspanaklı, salatalıklı, zencefilli sular. Ee, yani bunların tabii hani blenderdan geçirilmiş, yani smoothie haline getirilmiş halleri olabilir. Özellikle onları tavsiye ediyoruz zaten. Şey, lifinden ayrılmış olanlarından ziyade blenderdan geçirirseniz çok daha iyi. Ha, bendekiler nasıl? Suyunu sıkılmış hali, yani lifsiz halleri bendekiler.
O yüzden ben mesela hani böyle, böyle deli gibi ay detoks yapalım, hadi onu içelim, bunu işte yapalım falan değil. Ama o suların işe yaradığı şöyle, evet içtiğinizde bir ferahlık gelmez mi mesela?
Geliyor.
Bu yani. Olay bu aslında. O, o anı daha destekleyici bir içecekle bir hani sonuçta elektrolit almış oluyorsun. Yani minerallerini al- alıyorsun o sebzelerden ve meyvelerden ve yoğun bir şekilde alıyorsun. Dolayısıyla o ferahlığı o yüzden hissediyorsun zaten. Ama onun haricinde gidip de yani şöyle bir yağlı bir börek yediğinde o ferahlığı hissetmiyorsun mesela. Kıymalı.
Onun da ferahlığı ayrı kendine göre bir
<laughs> Aynen, onun da böyle bir içi oturmuşluğu.
Hayır ama ha, içi oturmuşluğu. Bak doğru bir şey söyledin. İçi oturmuşluğu. Yani hani buradaki fark şu arkadaşlar yani.
Çalıştı değil mi?
Hani birisi size aslında bir rahatsızlık verirken diğeri biraz daha ferahlatıyor ve rahatlatıyor.
pası kiri alıp çıkıyor.
<laughs> Aynen.
Sindirim, aynen sindirim sistemini rahatlatıyor, bağırsaklarını çalıştırıyor.
Ağızdan gir.
Doğru mu? Hani daha fazla tuvalete çıkartıyorsun kendini, hani e, biraz daha idrara çıkabiliyorsun daha fazlası, daha çok sıvı tükettiğin için böyle faydaları var.
Aynen.
Ama hani onun dışında hep söylüyorum, çok böyle hani yüzde yüz olması gereken bir şey mi? Elbette değil yani. Burada çok yine şahsi durumlardan bahsedilir. Ama hep söylüyorum yani şunu, bu protein detoksunu hiç anlamıyorum. Protein detoksunda bayağı protein veriyorlar mesela. Protein detoksunu bana bir anlatır mısın kelime anlamını?
Bence protein detoksu kirli protein almamak üzerine. Hani çirkin protein. Yani hep kaliteli proteinle.
Peki çirkin proteini bana anlatır mısın ne olduğunu?
Mesela hamburgerden alınan protein.
Cahil cahil konuşuyor hocam.
<laughs> Bozma. <laughs> Asma abi bozma. Mesela
Ya protein detoksu deyince mesela benim ilk aklıma gelen şey protein olmadığı detoks programı.
ha evet o da olabilir. Öyle de yorumlanabilir, değil mi?
Sen bunu demek istemiştin zaten.
Ama protein detoksu eşittir ne biliyor musunuz?
Nedir?
Yaptırılan ne? Gerçekte olan protein yedirmesi. Sadece protein yedirilmesi.
Ketojenik yani.
Ya arkadaşım onun ben yağıyla
O yağ
Sana bunu tavayla anlattı.
sana ben bunu mikrofondan anlattım. <laughs>
Karbonhidrat detoksu nasıl? Full karbonhidrat mı yiyorlar o zaman mantıken?
Karbonhidrat detoksu
O altın günlerinde oluyor daha çok mesela.
<laughs> kısır, sarma, patates salatası.
Şöyle bir yine böreklerle böyle. Aynen bir göbek atmalı böyle şaka şaka da aynen çayla
Çayla çayla destekleyip
Bir
destekleyip.
kişi başı bir litre çay.
arkadaşım var, bir arkadaşım var dün mesela bana diyet danışmanlığına geldi, tamam mı?
Hı hı.
Dedim ki şimdi form dolduruyoruz beraber. Dedim ki işte en sevdiğin yemekler neler? Şimdi beslenme planında onları da dahil edeceğim bir şekilde. En sevdiğin yemekler neler? Düşündü. Ya dedi, gün yemekleri ya dedi. <laughs> Ama yani hani bunu söyleyen kişi hani böyle bir erkek, tamam mı? Hani bayağı hani e,
O artıkçı. Ben sana söyleyeyim o
Akşama akşama
gün yemekleri dedi.
akşamcı, o kaliteli günlükçü bak o ben sana söyleyeyim o işini bilen güncü.
Evet. Kısır dedi, sarma dedi, dolma dedi, ondan sonra patates salatası dedi, poğaça dedi.
poğaça. Aynen. Oo.
Ah dedim ya, hayat sana güzel vallahi. İsim vermeyeceğim.
Verme bence.
Bence de ben.
Vallahi diye kaydım orada aslında diyordum isim tam <laughs> ağzıma kadar geldi. Neyse.
Baş harfi ne?
Dıtlarız orayı.
Baş harfi S.
S.
Baş harfi S. Serkan demek istiyor bence.
Selim de olabilir.
Hayır.
Olabilir. Ee,
Detoksu herkes yapabilir mi? Senin önermediğin insan çeşitleri var mı?
Var, var, var.
Mesela çocuklar yapmasın.
Kesinlikle. <laughs> Yani, ya çocuk neden yapmalı zaten bunu yani? Öyle bir şey yok.
Yani işte zaten yapmasın dedik
Kesinlikle.
zaten
yani biz.
Şimdi gelişme çağındaki, evet, gelişme çağındaki hiçbir canlı,
yapamıyor.
Buna kediler, <laughs> köpekler.
Kediler, <laughs> köpekler, efendime söyleyeyim muhabbet kuşları.
gelişme çağındaki hiçbir insanoğlu diyelim, insan.
Lemur yavruları. <laughs> Sincaplar ve sıçanlar başta olmak üzere.
Devam et.
<laughs> Bizim bu cama çarpan kuş mesela çocukluğunda detoks yapmış. <laughs> Geliyor geliyor her gün.
Ben bam.
Ya iki, ya iki haftadır bir kuş cama çarpar mı ya? İşte bu detoks.
Hep bunlar yanlış detoks yaptı.
<laughs> Aynen. O mesela bir gün şey yemiş, bir gün diğerini yemiş.
Bunlar hep...
Bir gün...
Neyse bir dakika konumuza geri dön. <laughs> Hadi.
<laughs>
Oh.
Ay. <laughs>
Ne diyorduk en son? Herkes yapabilir mi? Tamam.
İki hayvan.
Hayvanları geçtik saydık.
Bir daha sayacak olursak
<laughs> Bir daha <laughs> başlıcalarımız.
ben, ben bir daha sayacak olursak kediler ve köpekler.
Ay susun be.
Muhabbet kuşları demiştik.
Ay.
Lemur yavruları.
Lemur yavruları.
Komodo ejderi.
Ben özel, özellikle de kaplan yavruları detokstan uzak durmalı.
Ve zebralar.
Mesela bir çita.
<laughs> Detoks yapan çitayla <laughs> detoks.
<laughs> Detoks yapan, detoks yapan çita ile detoks yapmayan çita aynı hızda koşabilir mi?
Ay şuradan bir peçete verin bana ne olur ya.
Koşamaz. <laughs> Değil mi?
Ah. Peçete yok mu?
Biri mesela yetmiş iki kilometre yapıyorsa detoks yapan çita ellide kalır.
Çıkamaz abi.
Gücü yok bir kere.
Çıkamaz.
Biter biter.
Ah.
Çıkamaz.
Hocam ağlıyorsun.
<laughs> Ağlamış yalan.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Detoks böyle bir konu işte ya. <laughs> Ağlatır.
Ağlatır abi, ağlatır. Çok şey bir konu. Öyle kolay kolay şey yapamazsın.
Ah.
Şimdi detoksu kimler yapmasın?
Gelişme çağındaki <laughs>
Allah Allah.
Gelişme çağındaki insanlar, gelişme çağındakiler detoks uygulayamaz. Çocuklar tabii ki, bebekler vesaire, yani bunları söylemeye de gerek yok. Onun haricinde e, önemli bir hastalığı olanlar, mesela e, diyabeti olanlar özellikle detoks yapmamalıdır. Çünkü kan şekerindeki ekstrem oynamaları biz istemeyiz kesinlikle diyabette. Dolayısıyla e, kesinlikle ben onları tavsiye etmiyorum. Çünkü e, normalde alınması gerekenden çok daha fazla karbonhidrat ve bazen de bu juice'larla beraber fazlasıyla şeker tüketimi söz konusu olduğu için bu diyabetler çok işimize gelen bir durum olmaz.
Önermiyoruz.
Önemli bir durum. Kesinlikle yapmamaları gerekir. Ya da çok ciddi kontrol altında olmaları gerekir veya onlara özel bir şekilde programın hazırlanması gerekir.
Ee, onun dışında dediğim gibi yani mesela çok önemli bir hastalığı olanlar mesela ne olabilir başka? Bir, herhangi bir organ yetmezliği olanlar olabilir mesela yani.
Hmm.
Hani e, sisteminde bir problem olan kişilerde belki çok fazla
Böbrek. Çok önemli.
Beyin yetmezliği.
e, iyi olmayabilir.
Beyin yetmezliği ayrı bir detoks varmış.
Tam böyle ayağa kalkıp <laughs> ayağa kalkıp böyle tekme tokat da alacakmış hoca bakışı yok mu?
<laughs> Hocaya yakalan. <laughs> Abi.
Böyle hani, hani <laughs> gelmiş gelmiş gelmiş.
Aynen aynen. Bir şey de yapamam.
En son artık bir şey de diyemiyor. Orada söyleyecek bir şey yok. Sadece dövmesi gerekiyor artık. Kalkıp <laughs> yanaşıp öyle bir bakış attı.
Aynen. Hocam annesini babasını çağıralım yarın buraya.
<laughs> Velisi gelsin.
<laughs> Konuşmak ister misin? Velisi gelsin.
Velisi gelsin. Hocam vurma, bana vurma, bana vurma.
Çok.
<laughs> Bana vurma baba, kaşağı yok kırdı. <laughs> Ömer Seyfettin yemin ederim.
Ömer dediğim değil mi? Güzel program oldu aslında bu.
<laughs> Çok düzeyli.
<laughs> Aynen uçuyoruz yani.